Yemekleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Çok lezzetli bir salata tarifiyle karşınızdayım. Ezme salata. Bizim Mardin mutfağımızda kesinlikle bulunan bir salata. Salatam bu şekilde oluyor. Sunumu bir şekilde. Buz da kattım içine. Kanalımda kalmayı unutmayın. Bana beğeni yapmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınıza ihtiyacım var. Bana destek olun arkadaşlar. Ee, takipte kalın lütfen. Malzemelerimiz yıkadığımız sebzeler arkadaşlar. Birebir tarif veriyorum. Hiç kaçırmayın. dört adet büyük boy domates, üç adet biber, bir tutam maydanoz, az bir şey yeşil nane, dört adet kuru soğan, dört beş adet sarımsak çok yakışıyor, bir adet limon ve şimdi doğrama işlemine başlıyoruz. Arkadaşlar sebzelerimizi ezmenin özelliği çok ince olacak. Robotu olan robota da robota geçi-, geçirebilir. Ben bu şekilde seviyorum. Ezmemi yıllardır bu şekilde yapıyorum. Kolay olması için robottan da geçirebilirsiniz. Minik minik arkadaşlar, ezmenin özelliği bu, iri olmayacak. Böyle bakın ufak ufak kesiyoruz. Bakın arkadaşlar, küp küp kestiğim çok ufak domatesleri kaseye alıyorum ve biberleri doğramaya başlayacağım. Şimdi sıra biberde. Çok ufak doğruyoruz. Sıra yeşil biberde. Çok ufak arkadaşlar. Ezmenin özelliği bu şekilde. Zorlanabilirsiniz. Robota çekebilirsiniz. Ama fazla ezmeden. Sıra maydanozda minik minik, çok ufak, dikkatli olun.
Bir tutam yeşil nane. Kuru nane de ekleyeceğiz. Ayrı bir lezzet veriyor. Bu da şöyle ufak ufak. Soğanlar da aynı şekilde minik minik. Çok minik arkadaşlar. Sarımsağı da bu şekilde ufak doğruyoruz. Doğradığım sebzelerimi başka bir kaseye alayım. Çünkü küçük geldi bu bana. Sebzeler bitti, bitti arkadaşlar. Ben şimdi sosuna başlayacağım. Şöyle yarım tatlı kaşığı domates salçası. Şöyle çay kaşığı kadar biber salçasını. Ee, arkadaşlar acısını siz ayarlayabilirsiniz. Çay kaşığı pul biber. Çay ucu toz biber. Yine çay kaşığı ucu kekik. Yine çay ucu kimyon. Tepeleme yemek kaşığı isot. Ben biraz daha atıyorum. İsteğe bağlı, sevmiyorsanız katmayabilirsiniz. Baharatları kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir limonun suyu. Nar ekşimiz. Sosu bu şekilde hazırlıyorum. dört kaşık. Çünkü çok lezzetli oluyor. Ve zeytinyağını kullanıyorum.
Doğal zeytinyağı. O da aynı şekilde dört kaşık. Limon tozu. İyicene karıştırıyoruz sosumuzu. Çok güzel bir sos elde ettik. Ve tuzunu katacağım şimdi. Don tatlı kaşığı tuz. Tuzu az geldi mi yine ekleyebilirsiniz. Ve bir sos elde ettik ve şimdi sebzelerimin üzerine dökeceğim arkadaşlar. Ve sosumuzu döküyoruz. Ve iyicene karıştırıyoruz. Şimdi rengi ortaya çıkacak. Arkadaşlar ben en sevdiğim baharatı unutmuşum. Kişniş. Bir yemek kaşığı kişnişimi atıyorum. Bir de sumağı da unutmuşum. Yanımda bir de böyle tepeleme yemek kaşığı da sumak. Özellikle ezmede arkadaşlar size kişnişi öneriyorum. Ayrı bir lezzet veriyor. Ve nasıl unuttum, en sevdiğim baharat. Özellikle de ezmede çok güzel oluyor. Çok yakışıyor ezme salataya. Ve servisi hazırlayacağım ben şimdi. Ve sunum tabağımızı hazırlıyoruz.